İçindeki çocuğa yeterince sahip çıkıyor ve onu mutlu edebiliyor musun? O çocuk bugünkü hayatının yöneticisi olsaydı, değiştireceği ilk şey ne olurdu? Senden içindeki çocuğa bir bayram hediyesi vermen istense, bu ne olurdu? Ulu Önderimiz, ulusların örnek aldığı lider, ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyada eşi benzeri olmayan devrimlerinden biridir yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuklara armağan edilen, onlara duyulan güven ve verilen değeri böylesi yücelten ilk bayram. Bu bayram hem içimizdeki çocuğun hem de çevremizdeki çocukların varlığına şükrettiğimiz, yarınlarımız için ne kadar önemli olduklarını bir kez daha fark ettiğimiz, çabalarına saygı duyduğumuz ve verebileceğimiz en kıymetli şeyin sevgi olduğunu hatırladığımız bir bayram olsun. Atamıza rahmet, çocuklarımıza güzel bir gelecek olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında çok daha coşkulu, çok daha umutlu, çok daha güzel kutlanan, daim olan bir bayram olsun.